Evet dostlar, bugün bir saniye bir oyun ve bir sürü araba. Ve size bir şey daha göster. Ve eğer siz de bir araba beğenirseniz onu takabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Ben de reklamda izleyecek kalırım. Oy, boy, bu, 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 piçi, piçi, kırmızı, seveci, terazi, lastik, jimnastik. Tamam, buymuş. Oy, arabaya bak. Arabam çekil önümden, çekil baba pro. Lan. Dur, ben bunu seçmiştim. Kamera burada. Bunun hakimiyeti çok daha kolay. Ve bu arabayı daha hızlı parçalamak için de daha zor parçalamak için de garip bir yere koymalıyım diyeceğim. Dostum arabanın Dostum bu araba artık araba değil lan, parçalarım uçmuş. Ve hala arkamda ultra yazıyor lan. E, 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 evi. Araba dönmüyor lan. Dur bir saniye bakayım. He, dönüyormuş. O da gıdım çıkarken şuna bak. Motor çalışmıyor oğlum. Neyse hadi. Hmm, Allah dostum bu çok drift atıyor bu da. O ne kesme makinesi? Yok lan, şeymiş. Arabayı ortadan ikiye yaracaktım böyle. Dostum hala çalışıyor bu arada. Oğlum beklemiyordum bunu. Bu performans senin gibi bir araba için çok yüksek.
Ama hadi dayanırsın lan. Yok, dayanmadı. Bir dakika, ben orada dönme şeyi mi görüyorum? <gasps> Tam süspansiyonla tam benlik. Sanırım arkadaşlar bu oyun iki kişilik de oynanıyormuş. Allah. Arabaya bak. Oğlum dur tekrar lan. Ben o dönme şeyine gideceğim. Oraya bir çıkış yok mu? Ha, böyle hızlı gelmememiz gerekiyor. Dostum bir saniye tünele gireceğim ha. Tünelin ucundan uçuyoruz. Dostum bu araba yamuk bu arada.
Bebeğim, valla gözünü yırtıp tablete yapışabiliyorsun oğlum maşallah.
O nasıl gitmiyor bu motor mu? Motor mu hasar gördü bir saniye. Ha. Tamam gidebiliyormuş. Sadece ben yanlış açıda gidiyormuş. Arkadaşlar. Dostlar. Aha vallahi çıkış. I believe I can fly. Araba, oğlum, araba artık zıplıyor. <laughs> Zıplayan araba yaptım yanlışlıkla. Neyse hadi diğer arabaya geçelim. Diğer arabamız. Şu olsun ya şu. Seç. Spam. Ama bunun yol hakimiyeti yok bildiğin. Bildiğimiz yok kelimesi. Ve bu düz gideceğim. Bu ne lan? Allah! Hileymiş bu bildiğin. Burada bu gerçek hayatta yok.
Bu ne lan? Dur. Bekle. Sende kalacağız. Bekle oğlum da. Oğlum nitro mu varmış? Keşke bu oyunda geri vites olsa ya. Geri vitesle geri gidebilsek sadece. Düz gidip duvara çarpmalıyım. Ama orada duvar yokmuş ya la. La burada da yokmuş ya. Allah belanı. Of. Hiç bir bok olmadı arabaya bu arada. Lan ne oluyor? Bu araba sadece drift için yapılmış kanka. X-ray ne lan? Ha, içimi görebiliyorum. Parçalarım koparsa parçalarımın nereye gittiğini göreceğim. Nereye bakmak istiyorsan oraya X-ray. Bir dakika lan, bu duvar için geçerli mi? Neyse ben X-ray'i kapatacağım, kötü duruyor. Kamera. Önde direksiyon var sadece bu arada. Ne oluyor lan? Bir saniye. La. Neyse. Neyse, ne yapacağımızı biliyorsunuz. Bu arada bu araba çok ince olmalı diyeceğim oğlum. İlk reklamı aldığım araba bundan daha inceymiş. Vay. Dostum çok fena hasar aldı da. Oğlum bunu düz çevirmenin bir yolu yok mu lan? Neyse hadi yeni arabaya. Sırada bu var. Hadi bakalım. Göster gücünü onlara. Onlar arkadan var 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 var. Dediğim ki her şey benzer var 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 var. Sadece duvara çarpmanı beklemiyordum bu arada. Ey, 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 ey. Allah belanı. <laughs> Çok düz oldu. <laughs> Bu arada bunun üstünden araba bile geçer ha.
Çok iyi giderim. I'm a baba pro. Da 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 da. Oğlum buraya Hot Wheels şehri kurulur. Ne yaptım ben yanlışlıkla? Tam düz alan. Oraya ev kursalar muhtemelen beş yıl yaşarlar. Diyeceğim. Sözümü geri alıyorum. Muhtemelen beş saniye yaşa- yaşamazlar. Çünkü bu. Bu bildiğin tek. Bir dakika lan. Hı. Bir saniye, ben orada çok güzel bir şey gördüm. Uçma alanı. Uçacağız. I'm a fly. Lan oğlum bu ne? Oğlum bu arada bunlarla ezik videoları çekebilirim ha. Ezik arabadan e, en güçlü arabaya e, kim kazanır? Vallahi çekilir ha. Lamborghini bundan çok kolayca geçebilir. Peki bunları shorts videolara saklamalıyım dostum. Neyse hadi. İ, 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 i. Neyse hadi sıfırla. Ve sıradaki arabaya geç. Videoyu artık bitirmek istiyorum çünkü on bir dakika oldu. Muhtemelen editte bunu kısarım. Bunu size gösterdim ama göstermedim. Yani muhtemelen anlamadınız ama ben size anlatayım. Bir önceki deneyişlerimde beceremediğim için gittim. Video bu uygulamayı yüklemeye çalıştım. Yani bu oyunu değil ha. Video çekeceğim uygulamayı. Sonra iki saat falan oldu. Ben videoyu çoktan çekmiştim modelime falan ama o sırada bu oyun, bu arabayı gösterdiğim için zaten bu bu videoyu da ara, bu araba için gösteriyor değilim yani herhalde. Bir dakika lan, ben bir tane daha araba almıştım sanki. Oh, Ferrari'yi unuttum. Span, I'm a baba pro. Bu arada bütün arabaları aynı yerden geçirmek birazcık kötü bence. Lan oğlum, Allah bilani. Bu arada buradan geçersin artık ya. Eh, helal olsun. Bunu bile beceremeyeceğini düşünüyordum. Pa! Bu arada şey, Ferrari en sevdiğim markalardan biridir. Ee, Allah.
E, e, e. Bir şey diyeceğim lan. Arabanın içi boş. Arabanın içi boş. Sürücü yok. Sürücüsüz araba. Yu yu sürücüsüz. E, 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 veg, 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 veg. Emin. Neyse, sıradaki arabamız bu mu? Evet, bunu da almıştım. Hatırlıyordum. Ben böyle bir araba aldığımı hatırlıyordum. Hatta bunun haklısı bende vardı. Oha lan. Bu da şeymiş. Ferrari'ymiş. Bir saniye dur. Dur, dur, dur. Bak el freni. Bakın. Ee, Ferrari'nin logosu vardı. Bu ne? Water diyor, su. Ha, o zaman burası tüm challenge'ları birleştirilmiş. Aa! Bu arada bu suyun altında çok fena gidiyor lan. Hiçbir şey olmadı arabaya. Ama şimdi durdu. Bir saniye lan. Lan suya gireceğim. Eğer bu araba durursa bu arabayı büyüdüğümde satın alırım. Güzel. Allah belanı. Oğlum lastik uçtu. La lastik yok oldu la. Lastik nereye gitti bir saniye. Neyse, dön şöyle oğlum. Tamam, bu arabayı da bir kez daha bilerek parçalarsak. Bam! Bir şeyler spawn ettik, üstüne basamıyor muyuz neyse. Bunun yakınlarında da bir araba olması gerekmiyor muydu? Aldım. Bu mu? Değil. Bunu almış mıydım? Almamışım. Bu video çok uzadı. Bu arabayı aldığımı hatırlıyorum. Bu arada sırf hızını test etmek için almıştım. Ha. Yani bu boyuna göre bence yeterince hızlı.
Tabii kamyonet olunca <laughs> çok güzel durmadı mı böyle çok güzel ezilme animasyonu. Ben bunu çok güzel ezilme animasyonu yaparım ha. Sanki böyle bir anda gidiyormuş da ezilmiş. Üstüne de bir tane insan koyalım böyle insan. Ama bakın. Bak böyle şeyler için tam. Böyle şeyler yapacaksınız bu arabayı alın. Mod denen. Asıl offroad biliyoruz. Offroad'u. Bir dakika, ben bunu kullanmıştım ya. Oğlum kullanmadığım araba kalmadı mı? Çünkü bir sürü araba aldım ben. Bir sonraki videoda bunu da göstereceğim ha. Bu da sürpriz konuk olacak. Sürpriz konuk. Oğlum ben bu arabayı ne ara aldım? Ratis Getrale G T A. Oğlum bu arabayı bedavaya mı veriyorlar lan? Oğlum bedavaya traktörü verseler daha mantıklı. Bu ne? Bu diğerlerine kıyasla yani boyuna göre hızlı bence. Şekline falan. Bence hızlı yeterince. Oğlum mesela bu şu küçük alandan geçer misin? Geçemezmiş. Camlar patladı. Allah. Oğlum ben motoru görebiliyoruz bir saniye. Motora bakın. Bir saniye. Tamam, düzelecek birazdan bu ama. No no no. Böyle bir kaplama var ya. Yok. Ee, var. Arabaya sıkıntı gelmedi en azından, dur. Allah ne oluyor? Sıkıntı gelmedi dedim. Araba parçalandı. Parçalar ayrıldı. Neyse bu buradan uçabilecek mi? Oğlum ben bu mekana ne ara girdim? Çıtır çıtır çat. Camlar çatladı. Kırıldı mı demek? Kırılmamış bu arada. Oha! Bu durumda bile camlar kırılmıyor bu arada. Çatladı. Kırılmadı hala. Ama uçarsam kırılır. Ve ben şu anda uçmaya gidiyorum. Bu arada muhabbet, muhabbetle yolu bölüyorum aslında. Ne zaman varacağımız belli değil. Çünkü birazcık uzun yapmışlar. Aha geldik. Gelmedik, geldik. Işık vuruyor çünkü. Wow!
Lan oğlum camlara bir şey olmuyor. Camlar ne kadar güçlü böyle. Camlar bükülmüş nasıl lan? Camlar nasıl bükülebilir oğlum? Olsa olsa kırılır. Veya patlar. Bir dakika lan. Neyse hadi sıradaki arabaya geçerek niye? Bu arabayı almamışım. Bu araba. Bu arabayı almıştım işte. Bugatti'yi unuttuk. Aga be. Bugatti Ambulance. Sorry. I'm so sorry. I'm so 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 sorry. Kesin birisi buna kesin seni almayacaklar diyordu. Dalga geçiyordu. Ben bununla bir video çekerim. I'm so sorry. Down, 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 down. I'm so sorry. I'm so sorry dedikten sonra aklıma direkt Dispelus Papyrus geldi lan. Do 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 new new dim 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 din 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 du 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 du. Üzgünüm insan. Ama bu yola devam edemez. Soykırımları aşamazsın. İnsanlar gibi değil. Lan! İçeri girmiş. Duvara girmiş arabam. Neyse hadi diğer arabalara bir bakalım. Eğer arabalar bittiyse videoda bitmişler. Bu, bu bir tanesi açık olsun ne video gitmesin, ben video çekmeye devam etmek istiyorum. Neyse işte siz anladınız mı? Hayır anlamadınız. Yıllar, günlerdir, aylardır hatta video çekmiyorum diyecektim. Neyse hadi bay bay. Araba kalmamış. Bir saniye lan. Tüm arabalara bakacağım bir saniye.
Neyse bay bay ya.